Namazlarda sure sıralamaları nasıl olması gerekiyor? Bunu bilmek için önce surelerin sıralamalarını bilmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in son sayfalarında bulunan 10 tane sure-i celile. Elem Tera suresi, Kureyş suresi, Maun suresi, Kevser suresi, Kafirun suresi, Nasır suresi, Tebbet suresi, İhlas suresi, Felak suresi ve Nas suresi. Kısa bir çalışma ile Allah'ın izniyle aklımızda kalır. Şimdi farz namazlarında ve nafile namazlarda okumalar farklı oluyor. O sebepten dolayı farz namazlarından bahsedeceğiz. Farz namazlarında birinci rekatta Fatiha'yı okuduk. Fatiha'dan sonra Elem Tera suresini okuduk. İkinci rekatta peşine gelen Kureyş suresini okumamız gerekir. Ya da iki tane atlayacağız. Yani Kureyş suresini atlayacağız. Maun suresini atlayacağız. Sonra Kevser suresini okuyacağız. Veya şöyle bir misal verelim. Elem Tera suresini birinci rekatta okuduk. İkinci rekatta İhlas suresini okuyabilir miyiz? Okuyabiliriz. Çünkü iki taneden fazla atlama yapmış olduk. Bu caizdir. Veya Kafirun suresini okuduk birinci rekatta. İkinci rekatta ne okumamız gerekiyor? Nasır, İzâ Câ dediğimiz sure-i Celile'yi okumamız gerekiyor. Bunu okumayıp da Tebbet suresini okursak bu caiz olmaz, mekruhtur. Peşine gelen neyi okumamız gerekiyor? Ya İhlas suresini okuyacağız veya Felak suresini okuyacağız veya Nas suresini okuyacağız. Yani bu sure-i celilelerde ya sıralamayı takip edeceğiz ya da iki tane atlayıp üçüncüyü okuyacağız. Bu şekilde caiz olmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. Peki mekruhlar nedir? Mekruhlar bir sure atlamak. Elem Tere'yi okuduk birinci rekatta, ikinci rekatta Maun suresini okuyoruz. Bu mekruhtur. Veya birinci rekatta Kafirun suresini okuduk, ikinci rekatta Tebbet suresi okuyoruz. Bu mekruhtur. Bir de geriye doğru gitmek mekruhtur kıymetli kardeşlerim. Birinci rekatta Fatiha'yı okuduk. İkinci rekatta birinci rekatta Fatiha'yı okuyoruz. Fatiha'dan sonra mesela ne okuduk? Nas suresini okuduk. İkinci rekatta Fatiha'yı okuyoruz. Fatiha'dan sonra Felak suresini okuyoruz. Geriye doğru gidiyoruz. Bu caiz değildir, mekruhtur. Bir de bir sureyi iki rekatta okumak, bu da mekruhtur. Mesela birinci rekatta Fatiha'yı okuduk. Fatiha'dan sonra Kafirun suresini okuduk. İkinci rekatta Fatiha'yı okuduk. Fatiha'dan sonra Kafirun suresini okuduk. Bu mekruhtur. İki rekatta aynı sureyi okumuş olduk. Bunlar nafile namazlarda caizdir. Lakin farz namazlarında caiz değildir, mekruhtur kıymetli kardeşlerim. Bir de sureleri tekrar etmek. Mesela birinci rekatta Fatiha'yı okuduk. Fatiha'dan sonra İhlas suresini okuyoruz bir tane. Bir daha okuyoruz. Bir daha okuyoruz. Bu şekilde farzlarda mekruhtur.
Lakin nafile namazlarda olabilir. Çünkü bazı özel gecelerin namazlarında Fatiha'dan sonra 10 tane İhlas suresi okunabilir diyor. Bu nafilelerde caizdir ama farz namazlarında mekruhtur kıymetli kardeşlerim. Peki bu mekruhlarla beraber namazı kılmış olsak namazımız geçerli olur mu? Geçerli olmuş olur. Lakin mekruh işlemiş oluruz. Bu da uygun değildir. Yani konuyu toparlayacak olursak bu 10 tane Sure-i Celile'yi ya peş peşe bir okuma yapacağız ya da iki tane atlayacağız. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi artık hangisini istiyorsak onlardan bir tanesini okuyabiliriz. İmandan sonra biliyorsunuz en önemli şey namazdır. O sebepten dolayı namazımızı en güzel şekilde kılmakla mükellefiz. Bunu öğrenmekle de mükellefiz. Alimlerimiz diyor ki iki rekatlık namazda 12.000 mesele var. Bu mesele de işte onlardan bir tanesidir. Allah'ım namazlarımızı en güzel şekilde kılan ve rıza-i şerifini kazanan kullarından eylesin. Amin ya Rabbel Alemin.